Sevgili Zeki, yani aşağı yukarı her hafta aynı şeyleri söylüyoruz.
Evet.
Tekrar olmasın ama Trabzonspor açısından işler iyi gitmiyor, orası kesin. En son söyleyeceğimizi en başta söyleyelim. İyi gitmiyor.
Hem de hiç iyi gitmiyor. Trabzonspor bence bu sezon başarısızlıkta tarih yazıyor. Yani tarihi tersten yazmaya başladılar. Bu çok kötü. Hızla çakılıyor Trabzonspor ve dur nereye gidiyoruz diyen kimse yok. Yani hiçbir kademesinde, teknik heyette, yönetimde, hiçbir şekilde. Yani bu takım transferle, Ocak ayında yapılacak transferlerle düzelmez. Trabzonspor ruhunu kaybetmiş, inancını kaybetmiş, sahada savaşmıyor, koşmuyor, yenilgiye baş kaldırmıyor. Faul bile yapmıyor rakibe. Rakibin peşinden koşan amatör futbolcular topluluğu. Ya bu transferler yapılırken metiyeler düzüldü sürekli. İşte scout ekibimiz belirledi, şahane futbolcular odur budur. Kardeşim hep söylüyoruz. Fenerbahçe nasıl transferler yapıyor? Galatasaray nasıl transferler yapılıyor? Artık çok ünlü menajerlik şirketleri var. Öyle uçuk kaçık paralar da almıyorlar. Analiz yapıyorlar senin takımını ve oradan yapıyorlar. Galatasaray bugün Avrupa devi olma yolunda ilerliyorsa George Karzi gibi bir adama borçlu bunu. Ünlü bir menajer. Bu işleri çok iyi biliyor. Sen de gidersin Portekiz'de çok ünlü menajerler var. Scout'la mukautla olmaz bu iş kardeşim. Bilgisayarda izlemekle. Benim iddia ekibim Trabzonspor'un scoutlarından daha iyi biliyor bu işi. Varın gerisini siz düşünün. Bu iş böyle olmaz. Paralara yazık. Trabzonspor'a yazık. Ya Trabzonsporlu çocukların gözleri hep yaşlı. Analar ağlıyor. Ya Trabzonspor'u bu kadar ağlatmaya kimsenin hakkı yok. Tamam, ekonomik yönden Trabzonspor çağ atlıyor ama sportif yönden de tarihin en kötü günlerini yaşıyor. Yani ortada bir denge olması lazım. Saha sonuçları yönetimin başarılarını da desteklemeli. O zaman ortada bir yanlışlık var. Tamam, yönetim iyi işler yapıyor. Diğer taraftan takım sahada dökülüyor. Buna hakkı yok ki. Dördüncü büyük bu takım. Bu takım dördüncü büyük ve bu takım bu haliyle savaşmazsa, koşmazsa küme düşmeye doğru gider yani. Acı bir gerçek. Ya takım hiçbir reaksiyon göstermiyor ya. Tesadüfen bir gol attı. Draguş asist yapıyor rakibe. Ya kardeşim bırak çıksın. Ne yapıyorsun sen? Kalene doğru top çık.
Çıkan topu kalene gönderiyorsun. Rizespor'un 3. golüne bak.
Evet ya.
Yani saç baş yolmuştur Şenol Güneş onu görünce.
Top kornere çıkmasın diye altı pasa top çıkartan bir oyuncunuz var.
Şenol Güneş'e de yazık. Şimdi burada belki ağır konuşuyoruz ama gerçekten bizi bu raddeye getirdiler. Biz yorumcuysak burada ortada Trabzonspor diye bir şey kalmadı ya. Ya Şenol Güneş'in kariyerinde üst üste 3 yenilgi yoktur ya.
Şu sıralamaya baksana Zeki, gelinen noktaya.
Yani şimdi çok kötü.
Düşme hattı Bodrum takımı 11 puanda.
Daha da geriye gider.
3 tane üzerinde 12 puanlı takım var. Birisi Trabzon. Eksi averaja 11 maç geçmiş. Eksi averajda olur mu Trabzonspor?
Olur, daha da kötü olur. Trabzonspor şu anda ligin en kötü futbol oynayan takımı Adana Demirspor'la birlikte. Geçen yıl 3. olan Ziraat Türkiye Kupası'nda finale çıkan takım 13 transfer yapıyor ve daha da geriye gidiyor. Ya bunu nasıl anlatabiliriz? Nasıl anlatılır? Test konusu olur gerçekten. Yani bozmak istesen takımı bu kadar bozamazsın.
Nasıl?
Tesadüflerle daha çok puan alırsın.
Tamam.
Ya ne Şenol Güneş, ne Mourinho, ne bileyim ne Guardiola, ne Mancini, kim olursa Ancelotti, kimi getirirsen getir bu takımın başına daha iyisi olmaz. Ya bu kadar, çünkü takım oynamıyor. Takım sırtındaki birisi anlatmalı. Kardeşim bu Trabzonspor forması ağır bir forma. Bu şanlı bir tarihi var. Bu takıma da bu formayı giyiyorsunuz, sahada savaşacaksınız. İyi oynarsın, kaybedersin. Savaşırsın, kaybedersin. Trabzonspor hem iyi oynamıyor, hem savaşmıyor. Hiçbir reaksiyon göstermiyor. Sinirleri alınmış gibi, yani maç bitsin gidelim. Yenilirsek yenilirik. O havada oynuyorlar. Hoca ne yapsın kenarda? Yönetim ne yapsın? Yani baştan başa diyoruz ya, geçen Reha Hocam da söyledi. Toplanacaklar bir odaya hepsi, herkes eteklerindeki taşı dökecek. Yani mutlaka bir çıkış yolu bulunur. Bir kurtuluş formülü vardır. Yoksa bu şekilde Ocak ayına çakılarak gidip Ocak ayında 5-10 transfer yapalım, yine düzelmez Trabzonspor. Çünkü hastalığın teşhisi konulmuyor. Yani ortada bir hastalık var ama kimsenin cebinde teşhis ve reçete yok.